Size arayüz fırçası kullanımını anlatacağım. Bazı hastalarımızın dişlerinin arasında diş eti çekilmesine bağlı olarak şurada görüldüğü gibi açıklıklar oluşmaktadır. Bu açıklıkları diş ipleriyle yeterli oranda temizleyememekteyiz. Şimdi hekim arkadaşlar bu açıklıkların boyutuna göre şu şekilde farklı boyutlarda sizlere arayüz fırçası tavsiye edeceklerdir. Bunlardan herhangi birini biz alalım şimdi, en incesini. Mesela bunu dişlerimizi fırçaladıktan sonra yine sabah akşam şu şekilde aralara gir çık hareketiyle buraları temizlemeliyiz. Ya da daha büyük aralar varsa bunların hepsi renk kodlarına göre büyüklükleri farklıdır. Mesela mavi daha büyük, işte turuncu daha küçük. Bu aralıktan bir tık büyük olan fırçayı seçmelisiniz ki ara yüzeyler etkili bir şekilde temizlensin. Sabah akşam yapabilirsiniz bunu. Ama yeterli vaktiniz yoksa sadece akşam yatmadan önce de yapabilirsiniz.